Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yaptığım evi göstereceğim. Hayvanlar var, koyun, inek, tavuk. Sonra buradan kapıyı açıp giriyoruz. Tarla var, at var bir de. Maden var burada, öyle olsun diye yaptım ama çok kazmadım yani. Atımız işte bu da, ismini siz koyun, yoruma yazın yani. Burası da evin içi, sandık, yatak falan var, çok bir şey koymadım. Video bu kadardı, kanala abone olup videoya atarsanız sevinirim, yoruma bir de 10 üzerinden kaç verirsiniz bu yazın.